Kızlar merhabalar. Yorumlarıma sesli devam edeyim istedim. O kadar çok sesimden konuştuk konuştuk. Anlaşıldığı üzere siz benim sesimi duymayı özlemişsiniz gibi geldi. Bu sene ne oldu inanın ben de bilmiyorum ama herkesin beni görmek istediği yer o ses oldu. Gerçekten telefondan, Facebook'tan çok fazla teşvik eden oluyor. Lakin benim aklımın ucundan dahi geçmiyor böyle bir yarışmaya katılmak gibi bir şey. Beni güzel yerlerde görme isteğinize gerçekten minnettarım. Hepinizi çok seviyorum. Böyle bu biraz hani basın toplantısında yapılan bir konuşma gibi oldu ama tabii biliyorsunuz bir de dost var, düşman var. Şimdi bu ses kaydını dinleyenler diyecek ki bu da kendini bir bok sanmaya başladı falan gibi. Hayır, ben biraz daha işe espri katmaya çalıştım sadece. Bundan ibaret. Yine de biz önlemimizi alalım da hani dosta düşmana kendimizi güldürmeyelim diye. Yenileyelim öyleyse. Hepinizi çok seviyorum. Yakın zamanda da görüşmek istiyorum hepinize tek tek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.